Dokuzuncu sınıf Değerlerin Oluşumunda Dinin Etkisi konusu. Değerlerin oluşumunda en önemli kaynak ve etkili unsurlardan biri de dindir. İnsanlık tarihinin her döneminde var olan din olgusu, insanın yaşam biçimini, duygularını, düşüncelerini, değer yargılarını etkilemiştir. İnsanın hayatını anlamlandırmasına katkı sağlamış, ona yol göstermiş, onu iyiye, güzele, doğruya yönlendirip kötülüklerden sakındırmayı amaç edinmiş bir kurumdur. Din insanlara belli değerler sistemi önerir ve bu tür amaçlara yönelik nasıl davranması gerektiğini ve ne tür bir kişilik oluşturması gerektiğini insanlara bildirir. E, dinin etkili olduğu alanlardan birisi de ahlaki e, değerlerdir. Ahlaki değerlerde insanı iyiye, doğruya, güzele, adalete, huzur ve mutluluğa davet eder. Örneğin toplumumuzda öksüz ve yetimlerin ihtiyaçlarını gidermeleri, küçükleri sevmeleri, büyüklere saygı göstermeleri, akraba ve komşulara, komşularla iyi ilişkiler kurmaları, misafire ikramda bulunmaları dinin insanlara kazandırdığı önemli değerlerdir. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde de bu konuyla ilgili emanetleri ehil olanlara veriniz, hükmettiğiniz zaman adaletle hükmediniz gibi işi ehline vermeyi ve adaletle hükmetmeyi emreden ayetler söz konusudur. E yine e, ey müminler, bir topluluk size bir e, bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın, birbirinizi ayıplamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın gibi, zannın kötünün çoğundan kaçının, birbirinizin kusurunu araştırmayın gibi alay etmeyi, lakap takmayı, insanların kusurunu araştırmak gibi kötü tutum ve davranışlardan da insanları yasaklamıştır. Din insanların değerlerinde de yaptırım gücüne sahiptir. Hırsızlık yapmak, yalan söylemek, gıybet etmek, doğruluk, dürüstlük, saygı, sevgi, sözünde durma, bunlar birer ahlaki değer olarak mevcuttur ve bunların yapıldığında öbür dünyada mükafatını, yapılmadığı zaman da cezasını öngörmesi kuvvetli bir yaptırım gücü ve teşvik edici bir enerji olmuştur.
Din e, bu ahlaki değerlerin e, nasıl yaşanacağını bizzat peygamberin örnekliğiyle de insanlara göstermiştir. Andolsun ki Resulullah sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnektir ifadesiyle peygamber bizzat bu değerlerin nasıl hayata yansıtılacağını da göstermiştir. Din ahlaki değerlerin yanında ekonomik, milli, sosyal, duygusal, entelektüel ve benzeri değerlerin oluşumuna da etkili olmuştur. Ekonomik değerler konusunda çalıştığının kişiye hakkının verilmesi gibi, kara borsacılığın yapılmaması gibi, paranın manipüle veya değerlerin manipüle edilmemesi gibi, kumar oynamak gibi vesaire bunları e, örneklendirerek ekonomik değerler e, ortaya koymuştur. Yine Peygamberimizin e, bilime verildi, verilen değer, ilme verilen değerle bilimsellik ve entelektüel değerlere katkısı da e, söz konusudur.